Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, arkadaşlar tekrardan oyun oynayacağız. Arkadaşlar birkaç gün boyunca e, video atmadım çünkü bir sürü e, yani bazı işlerim vardı. O yüzden atmadım. Neyse arkadaşlar, e, bu videonun şerefine arkadaşlar on like ya da yirmi like gelir. Şimdi oynamaya başlayalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu e, Space Hall oynayalım arkadaşlar. Bu bu oyunu oynama, e, şey yapmadıysanız arkadaşlar, bakın şurada adı yazıyor. Gidip indirebilirsiniz. Benim adım da tabii dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz çünkü arkadaşlar e, oda kurunca çok e, şey zor oluyor. Ben de öyle kurdum. Yeni oyun diyelim. Reklam geldi arkadaşlar. Umarım sesimi alabiliyorsunuzdur. Şimdi ne oynayalım? Şu. Şöyle. Şöyle. Bu seçtim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar A K kırk yedi seçelim. Ben çok seviyorum silahı arkadaşlar. Sizin de en sevdiğiniz silah nedir? Arkadaşlar kusura bakmayın. Ee, ses, e, ses geliyor birazcık. Botlar açalım. Oynayalım. Arkadaşlar bu iki, e, pardon beş el sürecek. Beni abone olup like atmayı unutmayın ve yorumlara Faysal Force Pro bir de adınız arkadaşlar, en sevdiğiniz silah nedir onu yazın. Şöyle gidelim. Aha. Burada sıfır kill var arkadaşlar. Bakıyorum şu anda hiç kimse göremiyorum şu anda. Aa, görmedim arkadaşlar. Neyse yeni tura geçelim. Teröristler kazandı ama vatanı bırakmayacağız arkadaşlar. Bekleyin oğlum siz. Bekleyin. Yakacağım hepinizi çırağını. Heyecanlandım arkadaşlar biraz. Pompalı seçeceğim arkadaşlar. Pompalı, en sevdiğim pompalı şu arkadaşlar. Şöyle aşağıya bakıyorum. Şurada, aha burada. Şöyle bir dakika. Şu bizimki değil. Vurdum. Allah oradalar. Hop vurdum. Hop. Bir tane daha hop. Hop. Bir tane daha. Güm. Doldur mermiyi, doldur doldur doldur.
Görmüyorum arkadaşlar şu an hiç kimse. Yukarıda bizimkileri öldürmüş. Şuna bastım. Şuna bastım arkadaşlar. Aga be, burada şey bir şey yokmuş ya. Boşa bastım. Bakalım arkadaşlar silahları nasıl. Oo. Vay vay, hep pompalı seçmişler ha. Pompalı dedim. Pompalı seçmişler. Manyak adamlar. Aa, bir de bunu çok seviyorum arkadaşlar ya. Tek atıyor. Tek atıyor arkadaşlar ya. Umarım sesimi duyabiliyorsunuzdur. M iki yüz kırk dokuz. Şimdi yaktım arkadaşlar bunların çırağını. Neredesiniz lan? Dost ateşi etkinleştiriyor. Arkadaşlar bunu bilmeyenler için bakın arkadaşlar, ayarlara geliyorsunuz. Kendi takım arkadaşı bulmak için. Bak şurada arkadaşlar dost ateşi var. Onu <clears throat> etkinleştiriyorsunuz arkadaşlar. Devam ete basıyorsunuz. Bakın benim benimkiler orada görüyorsunuz. Bakın şak yazıyor hatta. Bakın benim kendi arkadaşımı vurdum arkadaşlar. Gördünüz mü? Yani çok eğlenceli bir şey yani. Mesela gerçek oyunda da böyle yapabilirsiniz. Mesela oda kurunca adı arkadaşını sinir, sinir ediyorsa ya da tanımadığınız bir e, mesela ka- benim gibi kardeşimle versus atıyorsanız odaya başka birisi katılıyorsa onu dost ateşi yaparak şöyle bakın gördünüz mü? Çok şey olmuş. Neyse arkadaşlar bu son elimiz. Arkanızda lan, arkanızda lan. Şşt, aha. Son el arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar size sniper show yapacağım. Şık şık dıf yapacağım yani. Millete. Burası da bir tane çocuğun oyun odası, bizi de oyuncak diye mi kullanıyorlar mı? Ne yapıyorsunuz? Oğlum lan siz? No scope açacağım arkadaşlar. Aa. Neyse arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay. Biliyorsunuz arkadaşlar, bunu unutmayın yani. Hani yalan diyorsanız yok, ben çok seviyorum sizleri. Bay bay.